Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun. Allah Teala e, geleceğinizi, geleceğimizi hayırlı eylesin. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden korusun. Bugün kardeşlerimiz Ailemin Sohbet Günlüğü derslerinden çocuk sahibi olmanın değerinden bahsedeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teqtulu evladekum haşyete imlak. Nahnu narzukuhum ve iyyakum. İnne katlehum kâne hıt'en kebira. Sadakallahu azim. Yüce Mevlam İsra suresi otuz birinci ayet-i kerimede fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır buyuruyor Yüce Mevlamız İsra suresi otuz birinci ayet-i kerimede. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla alakalı <clears throat> Üsame bin Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni bir dizine oturtur, Hasan'ı da öbür dizine oturturdu. Sonra bizi bağrına basıp şöyle derdi: Allah'ım bu ikisine merhamet et, ben de onlara merhamet ediyorum buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerimiz, <clears throat> çocuk dünya hayatının süsü ve neşesi olmakla birlikte sorumluluk gerektiren bir emanettir. Bu sebeple bazı aileler o anda hazır olmadıkları ya da daha fazla çocuğun sorumluluğunu üstlene, üstlenemeyecekleri düşüncesiyle çocuklar olsun istemezler. Ve bunun için tedbir alırlar. Eşlerden ikisinin de rızası dahilinde sağlığa zararlı olmayan ve dinin izin verdiği yöntemler kullanılarak hamilelik önlenebilir kardeşlerimiz. Deri altında, deri altına uygulanan hormon düzenleyici yerleştirmek, buna implant deniyor. Kordon kullanmak, yine azil geri çekilmek şekliyle dinen uygun olan bazı yöntemler var. Ve bu yöntemlerle çocuk olmasını istemeyen kardeşlerimiz bu yöntemleri kullanıyorlar. Bunlarda sıkıntı yok. Yalnız döllenmiş hücrenin rahme tutunmasına engel olduğu yönü, yönünde belirsizlik bulunduğu için spiral kullanmak. Döllenen yumurtanın rahime tutunmasına engel olduğu, embriyoyu yok ettiği, ayrıca yüksek doz hormon içerdiği ve hormonal dengesizliklere sebep olduğu için ertesi gün hapları kullanmak. <clears throat> Sağlık e, tehdidi olmaksızın erkek ya da kadının sürekli olarak kısırlaştırılmasına yönelik kordon bağlatma ve bunun gibi yöntemlerle gebeliği önlemek dinen uygun görülmez kardeşlerimiz. Tıp e, alanında yapılan çalışmalar döllenmenin hemen ardından anne karnında meydana gelen minicik canlının doğacak bebeğin bütün özelliklerini taşıdığını ortaya koymuştur.
Dolayısıyla hangi safhada olursa olsun bebeğin aldırılması caiz değildir. Hangi safhada olursa olsun bebeğin aldırılması caiz değildir. Maddi ya da sosyal zorluklar, bebeğin engelli olacağının tespit edilmiş olması, kadının gayrimeşru yoldan veya tecavüz sonucu hamile kalmış olması doğacak çocuğun hayatına son verme sebebi sayılmaz. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz diyor Yüce Mevlamız. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır diyor değerli kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim. İsra suresi otuz birinci ayet-i kerimede. İşte bu ayette ifade olduğu şekliyle kardeşlerimiz, Rabbimiz maddi sebeplerle çocuklara zarar verilmesini kesin dille yasaklamıştır. Maddi sebeplerle çocuğa zarar verilmesini kesin dille sakatlamıştır. Efendim benim çocuğum anne karnında sakat, doktor sakat diyor, işte yok şurası çalışmıyor, yok burası çalışmıyor, yok şurası yok, burası yok şeklinde böyle canlı ise eğer çocuk kardeşlerimiz aldıramazsınız çocuğunuzu. Dinimiz öyle diyor tabii yani. Ümmetinin çokluğu ile gurur duyacağını ifade eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kasten çocuk düşürmeyi cinayet olarak nitelenmiştir. Bazı kadınlar da kasten çocuklarını düşürüyorlar. Yani istemiyorlar ya da bir sebepten dolayı düşürüyorlar. İşte bu da yasaklanmıştır kardeşlerimiz. Kavga eden iki kadından hamile olan çocuğunu düşürünce sebep olan kadının maddi tazminat ödemesine hükmetmiştir efendim e, bizim dinimiz. Yani anlıyor musunuz? Yani şimdi kadın iki kadın kavga ediyorlar. Kavga ederken kadın hamileymiş. Hamile olan kadın o kavgada çocuğu düşürdüğü için diğer kadın suçlu oluyor kardeşlerimiz ve tazminat ödüyor. O önemli. Ve yine bakın İslam alimleri bu hükümden hareketle çocuğunu kendi isteği ile düşüren anneye de aynı cezanın uygulanması gerektiği yönünde görüş bildirmişlerdir. Evet, yani e, çocuğu anne kendisi kasten e, yani bir şekilde kendini bir yere atarak, bir şey ederek ya bir yerden yüksekten atlayarak ne velhasıl ne sayarsanız sayın bir sebeplerle kendisini e, kendisi çocuğu düşürürse bu da kardeşim e, suçtur. Ceza verilmesi gerekiyor kadına. Aileler bir bebek sahibi olmayı istemeseler, annenin hamileliğine hazırlıklı olmasalar ve hamileliği sonlandırmaya düşün, e, düşünseler bile bu yanlış kararlarından vazgeçip yavrularını kucaklarına aldıklarında mutluluk hissederler. Hakikaten öyle. İstemiyorlar çocukları kardeşlerimiz. Ama sonra doğduğu zaman da bakıyorsunuz aman bir kıymetli bir kıymetli, hani o istenmeyen çocuk, aman Allah'ım, hani bazen de söylerler birbirlerine aralarında. Ya bunu bir çocuğu istemiyorduk ama doğduktan sonra çok sevdik diyenler var. Onun için kardeşlerimiz Allah'ın vergisidir. Çocuklar güzeldirler, çok sevimlidirler. İstemezsiniz ama sonra doğduğu zaman da çok seversiniz. Evet. Kardeşlerimiz, <clears throat> Yanlış kararlarından vazgeç, vazgeçtikleri için şükrederler. Çünkü onlara çocuk nimetini veren Rabbimiz o yavrunun sevgisini de onlara verir kardeşlerimiz. Anne babanın sevgilerini vererek ve eğitimlerine önem vererek yetiştirdikleri yavruları güzel davranışlar sergiledikçe anne baba için kapanmayacak bir hayır kaynağı olur. Evet, onu istemezler. O çocuğun doğmasını istemezler. Sebep olmaya, yok etmeye çalışırlar ama o doğduktan sonra da çocuğu severler. O sevgiyi Allah onlara verir. Daha sonra da öyle şeyler olur ki, öyle şeyler olur ki çocuk iyi bir insan olur, güzel şeyler yapar. Efendim düşün, düşünün ki insanlığa faydalı, dinine faydalı, anne babasına faydalı, çevresine faydalı güzel bir insan olur. Bu sefer de o yapmış olduğu iyiliklerden dolayı da o çocuğu, o çocuğun yapmış olduğu iyiliklerden dolayı da anneye babaya Allah sevap yazar. Ölse bile amel defteri kapanmaz. Buyurun bakın. Gördünüz mü? İstemediğiniz çocuk neler yaptı? Onun için kardeşlerimiz çocuk canlıysa anne karnında olan çocuğu kesinlikle düşürmek ve onu yok etmek yasaktır kardeşlerimiz. Dinimize göre yavrular kıymetlidir. Yavrularımızın kıymetini bilelim. Kürtaj yaptırmak caiz midir kardeşlerimiz? Bunu cevaplayalım. Kürtaj, yap, kürtaj yaptırıyorlar. Yani bayanlar çocuklarını aldırıyorlar anne karnında. Bu caiz midir? İnsan hayatının korunması İslam dininin beş temel ilke ve amacından biridir. İnsan hayatının korunması kardeşlerimiz. Zira en şeref Allah tarafından verilmiş bir halk olup e, bakınız insanın yaşama hakkı erkek spermi ile kadının yumurtasının birleştiği ve döllenmenin başladığı andan itibaren Allah tarafından verilmiş temel bir hak olup artık bu safhadan itibaren anne baba da dahil hiçbir kimsenin bu hakka müdahale etmesine izin verilmemiştir. Bu hakka müdahale edemiyorsunuz. Allah ona izin vermiyor. Onun için kardeşlerimiz buna göre annenin hayatının korunması gibi haklı ve kesin bir zaruret olmaksızın gebeliğe son vermek caiz değildir. Yani annenin hayatı önemli. Eğer annenin hayatı tehlikedeyse gebeliğe son verilebilir. Eğer ama annenin hayatı tehlikede değilse siz çocuk aldıramazsınız, kürtaj yaptıramazsınız kardeşlerimiz. Dinimize göre caiz değildir. Onun için evlatlarımızın kıymetini bilelim. Çocuklarımızın kıymetini bilelim. Eğer anne karnında bir bebeğimiz oluşmuşsa o bebeği kesinlikle aldırmayalım. Hangi sebeple olursa olsun canlıdır. Onun da hakları vardır. Yüce Mevlam ona da bir can vermiştir. Ona da bir ruh vermiştir. Onun için onu kesinlikle bir şekilde yok etmeyelim ve onu doğsun ve onu büyütelim. İnşallah bakarsınız ki yarın öbür gün o çocuk sizin için çok kıymetli, çok hayırlı bir evlat olur. Ve öldüğünüz, öldükten sonra bile sizin amel defterinize o çocuk sayesinde sevaplar yazılabilir efendim. Efendim teşekkür ediyorum sizlere. Bugünkü sohbetimiz böyleydi.
Çocuk sahibi olmanın kıymetinden bahsettik. Çocuk sahibi e, olmak istemeyenlerin de neler yapması gerektiğini anlattık. Yani olur ki adam istemez. O zaman buradaki yöntemleri söylemiştik size. E, ama hangilerinin yasak olduğu, hangilerinin musa- mümkün olduğunu söyledik burada. Efendim yine kürtajın çok tehlikeli bir şey olduğu. Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeyi de sizlere okuduk. İnşallah bir dahaki derste buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve sizlerin üzerine olsun. Hayırlı evlatlar yetiştirmeyi, hayırlı evlatlarla beraber bu hayatı devam ettirmeyi ve bu dünyadan göçerken de hayırlı evlatlarla beraber bu dünyadan göçmeyi Cenab-ı Mevlam cümlemize nasip etsin. Tabi onların eşliğinde. Şimdi biz ölürüz ama evlatlarımız, hayırlı evlatlarımız olur ve bizi kaldırırlar. Bizim arkamızdan da amel defterimize sevap yazılır efendim. Hayırlı günler efendim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.